Nasıl yok abi ya?
Peki buna nasıl çözüm bulunabilir?
Vallahi ben de bilmiyorum. Çözüm başkanda, başkan da ilgilenmiyor. Ne vali ilgileniyor ne başkan.
Peki siz aracınızı nereye park ediyorsunuz?
Vallahi evde bırakıp geliyoruz. <laughs>
Dediğim zaman size etki ediyor mu?
Abi nasıl etki etmez ya? Çok etkiliyor. Hele büyük araçlar olduğu zaman dükkanın önünü kapatıyor. Yani bir an önce dediğin gibi çözüm bulmaları lazım. Yani ne ilgilenen var kesinlikle, ne vali ilgileniyor ne belediye başkanı. Kesinlikle. Abi aracı da çek.
Yarın öbür gün Kat mahkeme onun üstüne koymuş. Bilerek bırakılmış. Diğer dosyalarını da çıkarıp.
Yakalanmıyor.
Çözümü ne sizce?
Çözümü acil bir otopark.
Peki buraya park edildiği zaman size engel oluyor mu esnaflar olarak?
Tabii ki.
Peki sizin aracınız olsa siz ne yapardınız?
Ben otoparka park ederdim. Tabii otopark olmayınca mecburen ben de kaldırıma park etmek zorunda kalırdım. Buna acil bir çözüm.
Onlara gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Benim sıkıntım Mardin Belediyesi'ne sesleniyorum.
Evet.
Yaptıkları rampa, bir rampa yapmışlar.
Hı hı.
Bir rampanın başı yok. Ben o gün bir yerden çıkmışım, kanalizasyonu iyi ki ters koymuşlar. Kanalizasyonun kapağının üstünden çıkmışım kaldırıma gece. Her yer arabayla dolu, rampa yapmamışlar. Bize bunlar söz verdiler, yapmadılar. Yani biz mağduruz.
Peki,
Özürlü olarak çok mağduruz.
peki yeni yapılan yollar, yeni yapılan kaldırımlar engellere göre şey değil mi?
Hiçbir şey yapılmamış. Engellilere göre, sağlamlara göre yapılmamış. Engelli nerede kaldı?
Bu yollardan geçerken zorlanıyor musun?
Çok zorlanıyoruz. Ben yetkililere de çok gittim, başvurdum bu rampaları yapmaları için. Benim için değil, benim özürlü arkadaşlarım için. Hepimiz için. Buradan mı geçeyim?
Hı hı.
Hali bellidir zaten.
Araçların kaldırıma park etmesini nasıl buluyorsun?
Abim kötü buluyorum. Trafik darlaşıyor abim, yol darlaşıyor. İnsan geçemiyor, insanların hali bir başka oluyor. Ondan sonra bu kaldırımlar genişlemiş, yollar daralmış.
Vallahi kırk yıldır e, ben Mardin'deyim. Zaten en büyük sıkıntımız bizim otoparklar. Yeni yapılan caddemizde, yeni yolumuzda dedik ki belki bu yol yapılırken e, otoparklar da yapılacak. Halkımız rahat edecek, esnaf rahat edecek. İnsanların rahatlıkla yürüyebileceği kaldırımlar olacak zannettik ama maalesef bu yeni yapılan sistemle de artık arabalar otopark olmadığı için kaldırıma park ediyor. Yurttaşlar da cadde üzerinde yürüyorlar. Arabaların olan yer artık yurttaşın, yurttaşın olan yer ise arabaların olmuş. Geçen hatta e, Mardin Belediyesi'nin çöp arabası, et arabası, bir de zabıtanın aracı dahi kaldırıma park etmiş. Çünkü kendi onlar da kendi araçlarına park edecek yerleri yok. Dedi ki yirmi milyona mal olan yolu biz üç milyona mal ettik. Ama nasıl mal edildi? Örneğin en basiti engelli yurttaşlarımızın rahatlıkla yürüyebileceği, karşıdan karşıya geçebileceği rampalar filan asla düzenlenmedi. Ve şimdi bir e, ama olan engelli bir yurttaşımızın kaldırımda nereden yürüyeceğini bilmiyor. Ama çoğu şehirde gördüğümüz gibi kabartmalardan oluşan parke taşı döşeniyor ve onların sayesinde rahatlıkla e, yollarını buluyorlar ve o şekilde engel filan ortadan kalkıyor. Bir de bizim burada ucuza mal edelim derken taşların altına toprak döküldü. Şimdi bu toprak bütün esnafın dükkanına, malına toz olarak geri dönüyor. Kışında çamur oluyor. kırk üç yaşındayım. kırk üç yıldır Mardin'de çamur görmedim. Sağ olsun işte bu sene çamuru da gördük biz Mardin'de.
Artık arabalar kaldırımın üzerinde olduğu için mecbur biz de yoldan geçmek e, zorunda kalıyoruz.
Çok tehlikeli olmuyor mu?
Bunun, e, bu çok tehlikeli oluyor. Bunun için otobüsler, e, otobüslerle, arabalarla kalabalık olduğu için e, çok tehlike içinde oluyoruz ve bu arabaların kaldırılmasını belediyenin bunlar için bir zabıta falan güzel bir çalışma yapmalarını isteriz.
Habersiz yok.
Evet.
Mardin'de otopark sorunu var mı?
Mardin'de otopark sorunu var tabii ki. Tabii ki. Yani millet şey geldiği zaman araçlarını koyacak yer bulamadığı zaman mecburen kaldırımın üstüne bırakmak zorunda. Kaldırımın üstüne bıraktığı zaman da dükkanların önü kapanıyor yani ister istemez. Ee, mesela şu gördüğünüz dubalardan genelde kullanıyor millet. Hani e, dükkanın önü kapanmasın diye. Ama hani müşteri geldiği zaman da ister istemez e, yani kaldırıma koymak zorunda. Hani alışverişini yapıp gitmesi gitmesi için kaldırıma koymak zorundadır aracın ama bu da e, bunun mesela bu, buna bunun önüne geçmek için mecburen bir otopark, büyük bir otopark veyahut katlı bir otopark yapılması gerekiyor.